Bunca yıldır magazinciler o nerede, magazinciler oradaydı değil mi?
Evet.
Sanat dünyasının en önemli isimlerinden bir tanesi.
Evet.
Zehra Çilingiroğlu'nun kızı aynı mekanda Mehmet Dinçerler'le aynı mekandaydı.
Evet.
Evet.
Biz de hatta bunu konuşmuştuk. Ardından Hülya Avşar bir açıklama yapmış. Biliyorsunuz bize de bir yazı, avukatı aracılığıyla bir yazı paylaşmıştık.
Avukat kanalıyla.
Kaldı ki biz ertesi gün zaten programda bunu izah etmiştik.
Evet.
Bu açıklamanın ardından.
Ne olmuş? Ne demiş?
Evet, aynı yerde Zehra Çilingiroğlu'nun erkek arkadaşı olduğunu ve biz o açıklamadan sonra bunu öğrendiğimizi, değil mi? İkinci bir yayınla da biz bunu duyurmuştuk.
Evet.
Evet.
Mikrofonlar uzatıldığında magazin mensubu arkadaşlarımıza bu konu açıldığında ahlaksız demiş Hülya Avşar.
İzleyelim bakalım. Ben görüntüyü görmek istiyorum.
Bir izleyelim görüntüleri, ardından yorumlayacağız.
Evet.
Kızı Zehra Çilingiroğlu'nun hadiseden boşanan Mehmet Dinçerler'le görüntülenmesi Hülya Avşar'ın ayarlarını bozdu. Avşar kızı görüntülerin yayınlanmasında ve konuşulmasında hiçbir etik ve yasal engel olmamasına rağmen gazetecilere ahlaksız dedi. Bunca yıldır bir magazin figürü olarak şöhretini borçlu olduğu basın mensuplarını tehdit etti.
Yok bir tane çakacağım şimdi. Yok bir tane çakacağım şimdi.
Kariyeri boyunca skandallarla anılan Hülya Avşar skandallarına bir yenisini daha ekledi. İşte detaylar.
Ya benim kızıma yakıştırdıkları şeye bakın.
Hadise ve Mehmet Dinçerler ayrılığının gündemi domine ettiği, ayrılığın eşiğindeki ikilinin adım adım takip edildiği günlerde bir fotoğraf gündeme bomba gibi düştü. Zehra Çilingiroğlu, Mehmet Dinçerler'le aynı mekanda, aynı masada görüntülendi. İkilinin nasıl bir araya geldiği merak konusu olurken her ihtimal konuşuldu. Taraflar sustu, Hülya Avşar konuştu. Aşk iddialarını yalanlayan Hülya Avşar, Beyaz Magazin yorumcularına dava açacağını duyurdu.
Merak ettiğim için Zehra'ya da soramadığımız için hayır yok.
Benim kızım böyle bir şey yakıştırabiliyor musunuz?
Estağfurullah.
Bir daha böyle şey.
Dün doğum gününü kutlamak için ailesiyle yemekte buluşan Hülya Avşar çıkışta muhabirlerin sorularını yanıtladı.
2, 3, 59.
59 yaşına giren sanatçıyı kızı Zehra ve eski eşi Kaya Çilingiroğlu da yalnız bırakmadı.
Biz beraber yürüdük bu yollarda.
Konu Zehra ve Mehmet Dinçerler'in görüntülenmesine gelince Hülya Avşar'ın tavrı değişti. Muhabirleri tehdit etti.
Annesi olarak sizden öğrenelim. Neler söylemek istersiniz? Bir açıklama. Var mı aslı asılı Hülya Hanım? Bunu öğrenseydik. Daha o zamanlar...
Sence bana bak böyle sorular sorarsan bir daha
Gazetecilere ahlaksız dedi.
böyle bir ahlaksızlık yapılabilir mi yani?
Estağfurullah.
Bir daha böyle şey.
Çok teşekkürler.
Onu yazanlar da bence ben bir problem
Bir mahkeme süreci vardı galiba.
Dava açtığını bir kez daha yineledi.
tabii ki verdim. Hem de tazminat davası. Beni bu şekilde katiyen, yani benim kızıma yakıştırdıkları şeye bakın.
Peki görüntüleri yayınlamak ahlaksızlık mı? Kariyerini ahlak sınırlarını zorlayan skandallarla inşa eden Hülya Avşar neden bu kadar öfkelendi?
Olabilir mi böyle bir şey? Onları söyleyenler hepsi biz eski gazeteci. Bir şey demiyorum ama kafayı yemişler artık. Normal değiller.
Hülya Avşar'ın kariyeri kazandığı güzellik yarışmasında tacının geri alınmasıyla başladı. Bekarlık yalanı ortaya çıktı. Kazandığı şöhret dönemin en büyük futbolcusu Tanju Çolak'la yaşadığı yasak aşkla zirveye çıktı. Sevgilisi eşine dönünce yasak aşkı sona erdi. Hülya Avşar yalan beyan ve yasak aşkın ardından kariyeri boyunca sınırları zorlamaya devam etti. Sadece kendisi bir magazin figürü değil, ailesi de bir magazin figürü olarak hep gündemde oldu. Kardeşi Helin Avşar, ardı arkası kesilmeyen skandallarla en az ablası kadar konuşuldu. Helin Avşar'ı durduransa çorbacı tuvaletinde aşk oldu. Tuvalette bir erkekle beraber olduğu görgü tanıklarının ifadeleriyle ortaya çıkınca dibi gören Helin kayıplara karıştı. Adeta kameralar önünde büyüyen Zehra da erkek arkadaşıyla kucak kucağa görüntüleri ve başka bir erkek arkadaşıyla gittiği bir mekanda dudak dudağa görüntülendi. Anne ve babasının müdahalesiyle zamanla özel hayatını gözlerden uzak sürdürmeyi öğrendi. Sözün özü, Mehmet Dinçerler'le fotoğraflarının yayınlanması ve konuşulması Avşarlar için alışık olmadı, bilmedikleri ve başlarına ilk kez gelen bir durum değilken bu öfke neden? Avşar'ın anne refleksleriyle verdiği tepki bir yere kadar anlayışla karşılanabilecekken hakaret ve tehditlerin sebebi ne? Son söz yorumcularımızın.
Olabilir mi böyle bir şey? Onları söyleyenler hepsi biz eski gazeteci. Bir şey demiyorum ama kafayı yemişler artık. Normal değiller.
Evet, Hülya Avşar'ın açıklamalarıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Şimdi neden bu kadar tepki verip şaşırdı Hülya Avşar, onu anlamış değilim. Lakin biz ünlü insanların çocukları maalesef mercek altındadır. Çünkü göz önünde büyüyen, yetişen çocuklardır bunlar. Yani bunun bir şekilde konuşulması veya irdeleniyor olması abesle iştigal değildir. Kaldı ki biz daha sonraki yayınımızda bunun bir yanlış anlaşıldığını, bu görüntüleri, ama bu görüntülerle tabii ki biz yorum yapacağız nedir diye. Bunda yani bu kadar öfkelenecek bir durum yok. Ertesi günde yaptığımız yayında da bunun zaten biz kendi adımıza yanlış anlaşıldığını Belirttik.
Erkek arkadaşının da orada olduğunu ve o erkek arkadaşının olduğu gruptan olduğunu Mehmet Dinçerler'in daha sonra Hülya Avşar'ın açıklamasından sonra bir izahat yayını zaten yaptık.
Belirttik. Yani zaten yaptı.
Yani biz bir iddiayı süre getirmedik.
Yani bir de Hülya
Bir şey üzerinde durmadık biz zaten. Sadece aynı mekanda görüntülendiklerini söylemiştik.
aynen bir de Hülya Avşar ne olursa olsun basın mensupları ve medyanın sayesinde bu yerlerde.
Evet.
Bunu inkar edemez.
Hı hı.
Yani şimdi kalkıp da bu kadar basın mensuplarına bu konuyu yorumlayan bizlere şu an o hakaret ediyor o zaman.
Ahlaksızlık diyor.
Ahlaksızlık ne? Ne bunun ahlaksız olanı?
Ahlaksızlık demek, Hülya ahlaksızlık demek, ahlaksızlık yapan demek, yani ahlaksız demek.
Ben anlayamadım yani.
Bunu söylemeye hakkın yok bize. Yani bizimle ilgili ne biliyorsun da bu çirkin yakıştırmayı yapıyorsun? Eski gazeteci kafayı yemişler diye de herhalde bana dedin kafayı yemiş diye. Benim kafayı yemediğim ortada. Sana yakıştıramadım Hülya. Aklıma şey geldi, doğum günü ya Hülya'nın. Nice yıllara Hülya, nice mutlu yıllar dilerim sana evladınla ve sevdiklerinle. Aklıma şu geldi, sene 1985 ya da 86 olabilir, 87. 87 Ataköy'de 5. kısımda oturuyor Hülya annesiyle ve babasıyla. 4. kat değil mi Hülya? 5. kat mıydı? Ve ben Hülya Avşar'ın doğum günlerini takip ederdim. Hülya Avşar'ı oyuncu olarak da çok değerli bulurum. Arkadaş olarak da çok severdim o dönemlerde. Ve haberlerini yapardım. 10 Ekim doğum günü olduğunu biliyorum. Ajandama not etmişim. 8 Ekim'de aradım. Ev telefonları vardı o zaman. Cep telefonları yoktu. Ve dedim ki Hülya'ya 10 Ekim'de pasta yaptırıp geliyorum. Doğum günü fotoğrafı çekeceğim, haber yapacağım Hülya. Müsaitseniz. Tabii Bilal'cim gel dedi. Memnun olurum dedi. Gel dedi. Ay nasıl hatırladın filan. Gel dedi. Ben 10 Ekim'de gittim. Pasta elimde yaptırdım. Günaydın Gazetesi'nde çalışıyorum o zaman. Günaydın Gazetesi 1 milyon tirajlı bir büyük bir gazete. Türkiye'nin en büyük gazetesi. Kapıyı çaldım. İçeriden de bir sürü gürültü geliyor. Bir açtılar bizim çocuklar, muhabirler, magazin muhabirleri. Hangi gazetede magazin muhabiri varsa herkesi çağırmış Hülya. 10 tane magazin muhabiri var evde. O pastamız da geldi. Bilal getirdi pastamızı. Hadi kutlu. Yani ben orada ne duruma düştüm? Ben özel haber yapacağım güya orada. Onun için arıyorum Hülya'yı. Hani geleceğim pastayla doğum günü haberi yapacağım diye. Bütün basını çağırmış oraya. Neyse çekildi pasta, kesildi, üflendi mum, o fotoğraf çekildi.
Ve sözleştik bütün gazeteciler. Hepimiz evlerimize dağılacağız. Ertesi gün haberi yazı işlerine servis edeceğiz, vereceğiz. Bir gün sonra çıkacak. Ben ertesi gün gazetelere bakarken bir baktım, gazetenin birinde haber çıkmış. Meslektaşlardan bir tanesi haberi kullanmış. Yani atlatma yapıyor aklı sıra.
Hı hı.
Bir de böyle bir duruma düşmüştük Hülya Avşar sayesinde. Doğum günü olunca onu da hatırlatmak istedim. Hatırladım ve anlatmak istedim.
Öncelikle nice mutlu yaşlar olsun.
Evet.
Yani güzel yaşlar almalar, yaş almalar olsun ki hala da gerçekten 59-60 yaşına gelen bir bayan olarak çok da güzel. Yani güzelliğini hala koruyan bir sanatçımız. O zaman şimdi Bilal Beyciğim, madem Hülya Avşar gazetecilere dava açmış, ahlaksız diye açıyor davayı. Gazeteci arkadaşlarımız da karşılıklı olarak dava açmış olur. Hiç olmazsa karşılıklı olarak davalaşmış olurlar. Yani gazeteciler de açsın.
Ya bizim öyle bir amacımız, bir öyle bir Hülya Avşar aman dava açalım, Hülya Avşar'ın açığını yakalayalım. Bak şimdi bizim herhangi bir açığımız yok.
Hayır, mesela ahlaksız diyor ya.
O haber mahkeme heyeti inceleyecek, savcı inceleyecek o haberi.
Tabii. Bütün yayınları,
Uygun görürse
Değerlendirecek yani.
yayın kayıtlarını tabii.
savcı kovuşturma için mahkemeye yollayacak. Uygun görmezse dava açılmayacak. Savcı reddedecek talebi.
Tabii. Şu an bizim elimize gelmiş bir şey yok.
Evet, ama biz şimdi Hülya Avşar'ın vay ahlaksız demiş, hadi koşalım yarın hep beraber.
Ya hayır ya.
Bizim öyle bir şeyimiz yok, beklentimiz yok. Yani bizim öyle bir bakışımız yok Hülya Avşar'la münasebetimize. Biz işimizi yapıyoruz buraya. Hülya, biz gazeteciyiz, arkadaşlarımla beraber, onlar da yorumcu, televizyoncu. Ya seninle ilgili Türkiye'nin en ünlü oyuncularından biriyle ilgili bir haber geliyor. Onun ailesiyle, kızıyla ilgili. Tabii ki sorgulayacağız.
Yorumlanır, bu haberdir.
Niye sorgulamayalım? <laughs> Mehmet Dinçerler o günlerde Türkiye'nin en popüler erkeklerinden biri.
Ve boşanmak üzere
Türkiye'nin sahne starıyla evli, boşanmak üzere en popüler erkeği. Senin kızın da en popüler evlatlardan biri. Aynı masada İstanbul'dan 800 kilometre güneyde bir tatil köyünde aynı masada kaldı ki Zehra o erkeğin pastanesinin açılışında da orada bulunmuş.
bulunmuş.
O görüntü de var. Tabii ki sorgulanır. Böyle bir iddia, acaba böyle bir şey var mı yok mu? Biz dedik mi ki Zehra ile Mehmet Dinçerler sevgili falan, böyle bir şey. Asla böyle bir şey konuşmadık.
Hiçbir yayınımızda böyle bir cümle geçmedi zaten.
Asla böyle bir şey konuşmadık. Dava açmak istiyorsan aç.
Konu Mehmet Dinçerler'in o süreçte yanında kim gözükse Mehmet'in o süreçte haber.
Konu haber.
Tabii canım.
Haber. Yani bu Ayşe olur, Fatma olur, Zehra hiç fark etmez.
Tabii Didem'in dediği ne kadar doğru. Ne kadar doğru.
Mehmet'in o süreçte yanında gözüktüğü kişi haber değeri taşıdığı için konuşuldu.
Tabii. Aynı masada otursa da bir de gazeteci tarafından bak.
Konu başka bir şeydi zaten bizim konuştuğumuz.
Bir sürü gazeteci tanıyorsun.
Evet.
Aç sor onlara.
Bir sürü arkadaşım var. Tecrübeli, bilgili. Aç sor onları. Ne bu dava da. Açtın ne oldu? Dava herkes açabilir. Herkese açık mahkeme kapısı. Ne oldu dava açtığında bunu övünerek de anlatıyorsun. Anlat neyse ya, bu konuyu da kapatalım. Daha güzel, daha neşeli şeyler var mı ya?
Kapatalım. Evet evet.
Yok mu?
Neşeli.
Daha neşeli, evet yani.
Sanatçılar ve magazin basını,
<laughs> Umut Evirgen var. Alır mısınız?
Ha, onu konuşalım.
sanatçılar ve magazin basını her zaman böyledir.
Onu konuşalım.
Hep böyleydi. Ben çocukken magazin programlarıyla büyüdüm. Hep böylelerdi. Ki Hülya Avşar en fazla magazinle şakalaşan, bir arada olan
Evet.
Magazin
Tabii canım.
sanatçı.
basınına çok şey borçlu Hülya Avşar.
Evet.
Çok şey borçlu.
Tabii tabii.
Ama o dönemler geride kaldığı için artık şu anda dil, üslup biraz farklılaşmış.
Deme ya, deme ya, deme ya. Ne var sırada?
Peki.
Umut Evirgen.
Umut. <laughs>
<laughs> Çok seviyorsun.
Umut Evirgen kimle beraber dert oldu?
Ay yedi bize.
Kimle beraber?
Bilal
Kimle beraber?
Allah'ım Umut'cum ne olur
Özcan'a dert oldu.
Umut.
Allah aşkına kimle berabersen bir an önce bunu <laughs>
Önce lütfen bunu Bilal Özcan'la paylaş.
Ya aman ya.
ömrümüzü yiyor burada bizim.
Umut Ünlüler Dünyası'nın sinyalcisi diye adı çıktı Umut.
Yok öyle demeyelim, günahtır.
Peki Farah Zeynep Abdullah'la
Demiyorum, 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 demiyorum.
Demeyelim, demeyelim,
Geri aldım, demiyorum.
çapkın diyelim ya, çapkın
demeyelim.
Çapkın mı? Daha mı iyi?
diyelim, çapkın.
De.
Çapkın.
Bekar bir delikanlı.
Playboy.
Bekar.
Bekar delikanlı peki.
Evli değil, karısını aldatmıyor, bekar.
Evet.
Tabii ki deneyecek, tabii ki ilişkiler yaşayacak doğru kişiyi bulana kadar.
Yani.
Ama hep ünlü.
Ama üç kişiye birden yazılır mı ya?
Bence bu
İşte deniyor.
Ya onda.
<laughs> Hani hangisi olacak? Aa, piti piti yapıyor.
şey Nasrettin Hoca'nın göle yoğurt çalıyor.
Maya çalıyor.
Aynen, hangisi tutar?